TÜRK EĞİTİM-SEN Malatya Şube Başkanı Ekrem Şenol ve sendika üyeleri bugün PTT önünde toplanarak kamuda çalışanların emeklilik katsayılarının artırılması için eylem yaptılar. PTT önünde toplanan grup adına bir basın açıklaması yapan TÜRK EĞİTİM-SEN Malatya Şube Başkanı Ekrem Şenol, ek göstergelerinin düşük olması sonucu birçok memurun 65 yaşına kadar çalışmak zorunda kaldığını belirtti.
Memurlar adeta ölünceye kadar kamuda çalışmak zorunda kalıyor. Emekli maaşları yeterli değil. Üniversite mezunu gençlerimiz iş bulmaktan zorlanıyor. Bunun en büyük sebebi emeklilikteki katsayının düşük olmasında kaynaklanıyor. Örneğin öğretmenler 3000 ek göstergeyle emekli oluyorlar. Emekli oldukları zaman da maaşları %50'ye varan bir azalma oluyor. Bu yüzden de öğretmenler ve kamu çalışanlar 65 yaşına kadar çalışmak mecburiyetinde kalıyorlar. Bu da gençlerimizin önünün kapanmasına sebebiyet veriyor. Ben kamu çalışanlarının memur, hizmetli teknisyenlerin ek göstergesini 3000'e çıkarmalarını, öğretmenlerin katsayılarını da 3600'e çıkarmalarını bekliyoruz, istiyoruz ve bu konuda da 2015 yılında beri hükümeti uyarıyoruz. Bu hükümete son çağrımızdır. Emekli olan memurlarımız ve öğretmenlerimiz, üniversite hocalarımız insan gibi yaşamak istiyorlar. Hele de hizmetli memur teknisyen arkadaşlarımızın ek göstergeleri 2000. Bu arkadaşlarımız da emekli olduğunda emekli maaşları yarıya inmektedir ve geçinememektedirler. Ek işler yapmaktadırlar ve bu da gençlerimizin iş yapmasına engel olmaktadır.
Basın açıklamasının ardından TÜRK EĞİTİM-SEN Malatya Şube Başkanı Ekrem Şenol ve sendika üyeleri bazı memurların konuyla ilgili yazdığı dilekçeleri kargoyla Başbakanlığa gönderdiler.
Hadi postaneye bunları. Getirmedik ya.